Bu menziller, bu duraklara gelmeden, o duraklar üzerinden geçmeden, ecdadın o duraklar üzerinde hissettiği psikolojiyi hissetmeden geçmek, oraları yok farz etmek mümkün değildir. İşte bunlardan biri herhangi bir sefere çıkıldığında ya da hacca gidildiğinde, velhasılı kelam İstanbul'dan ayrıldığındaki ilk menzil olan Gebze'deyiz. Ya da gel bize, gek bize, Evliya Çelebi'nin seyahatnamesindeki tabirle hepsini konuşacağız birazdan. Sevgili dostlar, Gebze'deyiz. Gebze bir menzilhanedir. Kervansarayların, hanların, İpek yolunun, bilimum doğuyu batıya, batıyı doğuya bağlayan tüm yolların ilk başlangıcındayız İstanbul'dan geçersek ya da son durağındayız eğer İstanbul'a giriyorsak. Çoban Mustafa Paşa Külliyesi'ndeyiz. Çoban Mustafa Paşa kim? Neden buraya böyle bir eser yaptı? Hepsi az sonra. Fatih Sultan Mehmet Han'ın vefatına 3 yıl kala 1478 tarihinde Bosnalı bir Hristiyan ailenin çocuğu olarak dünyaya gelen, IQ'sunun yüksekliğinden dolayı, zekasından dolayı fark edilip devşirilerek Enderun Mektebi'nde okutulan, kapıcı başılıkla başlayan memurluğunu Beylerbeyliği ile hatta ikinci vezirlikle sonlandıran Çoban Mustafa isminde daha bir isim vardır. Şimdi Çoban Mustafa, Baltacı Mehmet, Emirahur, yani atları tımarlayan Rüstem. Ya bir dakika, acaba Avrupalılar doğru mu söylüyor? Avrupalı bir adam Busbecq diyor ki Osmanlı adam yetiştiremediği için, Osmanlı'da kalifiye personel olmadığı için baltacıdan, ormancıdan, marangozdan, aşçıdan, temizlikçiden, çobandan paşa yapıyorlar, vezir yapıyorlar. Çünkü Osmanlı Devleti'nde bürokrat yetiştirecek bir tayfa yoktu der. Acaba doğru mu söyler?
Buranın da banisi çobanmış. Çoban Mustafa. Bir çobanı alıp paşa yapmışlar. Avrupa'nın gözünde, Avrupa'nın saçma sapan tek boyutlu ve ırkçı ve faşist gözünde doğru söylüyor olabilirler. Fakat gel bu tarafa, gel Osmanlı'ya doğru. Osmanlı Enderun Mektebi'ne 30 milyon kilometre kareye hitap eden, fiili yüz ölçümü 23 milyon kilometre kare olan Devlet-i Ali Osman'ın en yetişkin, en zeki, en dahi 30 çocuğunu alır. Sarayın 3. bahçesi olan Enderun bahçesinde bulunan mektepte okutur. Bu çocukları vezir, beylerbeyi, paşa, yani bugünkü tabirle ordu komutanı, general, sadrazam yapar. Devlet-i Ali Osman'ın 2 numaralı adamı çıkartılır. İşte o Enderun Mektebi'nde okuyan çocuklardan. Bu çocuk 10'lu yaşlardan itibaren 20'li yaşlara kadar büyüdüğünde devletin en yüksek kademesinde bakan olacağını, Dışişleri, İçişleri Bakanı olacağını, olağanüstü yetkilerle vali olacağını, bey olacağını, paşa olacağını, vezir olacağını, sadrazam olacağını biliyor. Sanırım nefis, sanırım gurur, sanırım enaniyet tavan yapar. İşte Osmanlı, Devlet-i Ali Osman'ın Enderun eğitimi, bu çocuklar kendilerini çok yüksekte görmesin. Allah Resulü Peygamber Efendimiz 624 tarihinde Bedir Savaşı'ndan dönerken Müslüman sahabelerden biri demiş ki ey Allah'ın Resulü, büyük cihadı yendik değil mi? Savaşı yendik. Peygamber Efendimiz demiş ki hayır, bu büyük savaş değil, bu küçük cihat. Büyük cihatla daha başlamadı. Demişler ki bundan daha büyük cihat ne olabilir? Mekkeli kafirleri yendik. Allah Resulü Peygamber demiş ki bir Müslümanın kafirlerle yaptığı savaş küçük cihattır. Kendi nefsiyle, kendi muhasebesiyle, kendi enaniyetiyle yaptığı savaş büyük cihattır. İşte Enderun Mektebi'nde okuyan çocuklar büyük cihatlarını nefisleriyle, gururlarıyla, enaniyetleriyle yaptıkları büyük cihadı yensinler diye Enderun Mektebi'nde talebeyken bey, paşa, ağa, vezir, sadrazam olacak çocuğu alırlar. Dersten sonra götürürler mutfağa, soğan soydururlar. Götürürler ormana ağaç kestirirler. Götürürler temizlikçilik yaptırırlar. Götürürler ahıra at tımarlatırlar. Rüstem Paşa gibi. Götürürler ağaçlık bölgeye Fırının, mutfağın fırınına, matbah amirinin fırınına odun kestirirler. Baltacı Mehmet Paşa olur. Ya da verirler önüne bir tane veya 100 tane koyun, inek, onları çobanlıkla imtihan ettirirler ve nefislerini terbiye ettirirler. İşte Enderun Mektebi'ndeki bu dahiyane nefis terbiyesi Montaigne'in Denemeler isimli kitabına kadar geçmiştir. İş ki biz o kitapları hakkıyla ve objektif bir biçimde okuyalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.